Kütüphane gibi bir yerde başladık oyuna. Oy neler oluyor, neler oluyor, bu nasıl oyun? Herkesi öldürüyor muyum? Hayır, düşmanlar var. Yani herkesi öldürme bunu falan değil. Tamam, yardım asist aldım. Vurdum mu? Ulan vuruldum be. Devam devam devam. Oğlum senin ismin bile yok lan. Aha güzel, tamam. Oy, şarjör değiştirmeye bak. Diğer elimde de balta var bu arada. Ekipman. Hop, baltam nerede? Ver ba- balta. Baltayı var ya kafanıza vururum ha. Oha oğlum, adam uçuyor lan. Nasıl uçuyor? Aa, bu yeni modu fena yapmışlar ha. Yeni oyun çılgın ha. Koş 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 koş. Ana adam fesi var la, fes var kafada. Oo, geri ödeme. Hesabın arta kalanını mı verdin oğlum, o ne? Koş koş, tuvalet, tuvaletteydim çocuklar, bir dakika. Neredesin? Oo, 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 oğlum bunlar niye iki kişi geziyor lan? Gel hemen buraya. Hemen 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 sana bir şey ödeteceğim. Ödetemeyeceğim. Ay güzel can yedim bence. So sad bro, so sad yazmış soldan. Ee, gel neredesin? Al, oğlum oğlum fesinle geziyorsun. Fesinle gezme, fesinle. Benim bombam yok mu bombam? Benim bombam niye yok? Bir şey alamıyor muyum ben? Ha, G'ymiş. O, ulan öyle lan oğlum. G ile bomba attık. E patlamadı. O yüz X P. O iki kişi. Oy neler oluyor? Var mı üç? Var mı üç? Oy üç geldi. Hadi bir hadi bir quadra kill. Yok, o kadar yemedi. Ekipman L diyor. Ha, buradan değiştirebiliyorum. Oğlum burada bu işe yarar mı? Yarar ha. Bak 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 ne modlar getirmişler, bak sen bak. Koş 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 koş. Hemen bir sniper. Sniper yardım ettik. Oğlum adam bir yerden vuruyor. Na kameradan mı vurdun çocuğum yo? Aha. Ay neler oluyor, arkamdan vurdu. Şunu alalım. Gel, elimde taramalı tüfek var senin için. Aa, adam bayağı pusu falan böyle saklana saklana mevkisini koruyarak gidiyor ha. Ya bunlar işi biliyor ya. Bu çocuklar var ya. Harbiden fenalar, fena fena. Oğlum benim zıplamam lazım galiba. Herkes zıplayarak oynuyor.
Aynen, benim zıplamam lazım galiba. Herkes zıplayarak oynuyor. Nasıl yapacağız? Çöz Aa! Çözeriz, dur. Player dokuz yüz kırk dokuz senin için geliyorum ulan. Aha, ne oldu? Aa! Aa! Ne kadar? <laughs> Çok iyi lan. Çok iyi oğlum. Baya güvenlik sistemi çalışıyor. Ya bu var ya harbiden. Bunlar işi biliyor ya. Bak yeni modda yeni oyunda neler yap. Oğlum millet canını veriyor, ben ne yapıyorum? Neredesin lan? Aa, defeat. Yani şaşırmadım. Artı yedi yüz elli X Sword M L. Wow. Hemen diğerine. Yok mu bir dust? Oo. Burada olayım hadi. Oha. Lan ne oluyor? Olaya gel. Uzay üstünde. Aha. Oğlum burada herkes birbirini mi vurmaya çalışıyor? Lan ne alaka? O adam benim yanımda nasıl şey yaptı? Duvarın arkasından ölen de bir ben varım yani. Oğlum bu nasıl sniper oynamak lan? Böyle bir şey mi var? Ya da niye sniper'ız yani? Ben böyle bir mod da seçmiyorum. Oha, sniper'a bak, parlıyor. Oy fenalık. Çok iyi lan. Gel buraya gel. Neredesin? Neredesin? Hemen bir lokasyon. Zıplamam lazım galiba. Hop. Hop. Hava, hava çok iyi ya. Bak buradan çıktın, vuramadım ama. Sen, aa ben mi vurdum? Helal lan bana. Oğlum adamın üzerine bir kırmızı ibare falan çıkıyor. Feslileri mi vuruyoruz? Bizimkiler de fesli gerçi. Büyük ihtimal ben de fesliyim bu arada. Ay neler oluyor? Ne oldu lan eşek? Yedin mi kafadan? Zıpla bir daha. Bir daha zıpla. Bir daha zıpla. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hop. Al şuradan kendini. Bir dakika. Bak şimdi bak. Yerimizi koruyacağız. Ondan sonra açacağız haritayı. Tak. Bitti. Bu kadar. Neredesin? Tak. Bitti bu kadar. Neredesin? Tak. Bitti bu kadar. Neredesin? Aa, onu ben vuramadım ama olsun. Tak. Tak. Tak tak vuruyorum hepsine ama sanki bana geliyorlar gibi. Evet, farkındayım. Hop, gel buraya gel.
Oğlum bu niye herkesi vuruyor ya? Bu her bu var ya, herkesi vuruyor ha. Harbi herkesi vuruyor. Ya da ben de herkesi vuruyor olabilirim yani. Güzel güzel güzel, çok iyi çok iyi. Daha demin var ya fena skorlar aldım. Bu ne ya, böyle oyunu geliştirmişler ha, fenalık. Aha. Aha. Lan ne oldu? Aha. Aha. Gol yirmi dört beni vurdu. Fenalık. Gel buraya. Gel buraya. Aha. Öldüreceğim seni. Gel buraya, kafadan almam lazım seni. Neredesin? Ay, duvardan geçmedi. Ama ay, o beni vurdu, ben onu vurdum. Dur, kafadan almam lazım. Neredesiniz lan? Şurası var ya, çok iyi. Aa, ben öldüm. Gol yirmi dört. yirmi dört gol atmaya çalışıyor. Aa, aa, yine yenildik. bir Nisan şaka günü. Bugüne özel böyle bir video derlemek istedim. Bu tabii ki de Counter Strike iki değil <laughs> yani. Ama umarım bir gülümseme açmıştır e, yüzünüzde. Belki ne oluyor lan falan demişsinizdir Counter Strike iki falan yazınca başlıkta. Gülümsemeniz eksik olmasın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler.